1938 cihana Kırşehir'in Kırtıllar köyünde geldin dediler. Babama Muharrem, anama döne dedim, sen atayı bildin dediler. Dizinde sızıydı anamın derdi. Tokacı saz yaptı, elime verdi. Yeni bitirdiydim üçünen dördü, baban gibi sazcı oldun dediler. O zaman babamdan öğrendim sazı, engin gönülünen Hakka niyazı.
Bozkır'ın tezenesi Garip Bülbül Neşet Ertaş'ı saygı, sevgi, rahmetle anıyor, yad ediyoruz. Bugüne özel ondan kaynak edinmiş olduğumuz Aman Dünya Ne Dar İmiş adlı bu güzel başta da çaldığım eseri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bugüne özel hem kısa sap hem de uzun sap versiyonu kanalımızda yayınlanmış olacak arkadaşlar. Evet, şunu her zaman söylüyorum, dile getiriyorum. Eğer Neşet Ertaş gibi ustalar olmamış olsaydı biz şu an buralarda olamazdık, bu işi yapamazdık. Bunu asla ve asla unutmayalım. Bu güzel ozanlarımızın, bu güzel aşıklarımızın, ustalarımızın değerini ölmeden önce de öldükten sonra da mutlaka bilelim arkadaşlar. Evet. Bir de şunu söyleyeceğim. YouTube'da ilk defa solfejini biz yapacağız herhalde arkadaşlar. Ben detaylıca bir baktım ama bu türkünün solfejini yapanı göremedim. Eğer yanlış görmediysem arkadaşlar bir ilk olacak. Aman Dünya Ne Dar İmiş bu güzel eseri sizlerle paylaşacağız. Notaları edinmek istiyorsanız videonun altındaki açıklama bölümünü okumanız yeterli. 8-8'lik usule sahip olan bu türkümüzün saz bölümünü bir okuyalım bakalım. Bir de tabii böyle uçaklar müsaade ederse sessiz sedasız videomuzu çekeceğiz. Şimdi evet. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, do. İki ölçü okudum. Burada röpriz var. Röpriz bittikten sonra bir ölçü daha var. Burası da ikinci dolap. Son ölçü 1, burası da ikinci dolap. Yani re, mi, re, re, do, re, do yerine do, do, si gelecek ikinci dolapta.
İşleyelim. Şimdi mi, mi, fa, sol dediği yerde mi, mi, fa natürel kullanıyorum. Hemen ardından solün tepesinde çarpma işaretim var. Sole çarpmayla geliyorum. Mi, mi, fa, sol. Bakın mızrap vurmuyorum. Mi, re, mi, re, do, re, do. İlk ölçümüz burasıydı. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do. Sonra da re, mi, re, re, do, re, do kalıbı geliyor. Sonra arkadaşlar başa dönüyoruz. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do. İkinci dolaba geçiyoruz şimdi. Re, mi, re, re, do, re, do, do, si şeklinde ikinci dolabı almış oluyoruz. Yani birinci okumada re, mi, re, re, do, re, do. Röpriz yapıp başa geldiğimizde ikinci okumada re, mi, re, re, do, re, do, do, si kalıbı geliyor. Toparlayacağız. Şimdi devam edelim. Re, do, si, do, si, do, si, si, la, do, si, la, si, la, la. Burası da röprizli iki ölçülü arkadaşlar. Burada dolap tekrarımız yok ama. Yani re, do, si, do, si, do. Bakın burada do, si, do kalıbını kullanırken 2 ile si bemol 2, 4 ile do alıyorum orta telden. İstersem si 1, do'yu da 3 ile alabilirim. Yani do, si, do, 2, 16, 1, 8'lik aşağı yukarı aşağı ya da do, si, do. Yine aynı nota süre, mızrap, parmak değişiyor. Re, do, si, do, si, do, si, si, la. Hemen ardından da do, si, la. Tekrardan do'yu orta telden alabilirsiniz ya da üst teli kullanabilirsiniz ama orta tel daha hoş seda verir diye düşünüyorum. Do, si, la yaptıktan sonra arkadaşlar hani si bemol 2 alıyoruz ya 5. perde orta tel. Yine onu alıyoruz, si, la, la diyor. Şimdi burada si 8'lik notadır. Bu 8'lik notayı biz diğer nota yani si bemol ile birleştireceğiz. O 8'lik yarımın içerisinde hem si bemol 2 hem de si bemol vereceğiz. Bir sürenin içinde bir mızrapla iki notayı bir de buradan bayıltarak, kaydırarak alacağız. Bakın şöyle bir şey çıkacak ortaya. Si'ye basıp mızrabı vuracağız. Baskımız çok hafif olacak burada. Önce bir net ses alacağız. Sonra bakın si bemol, si bemol 2 de böyle gidip geleceğiz, gidip geleceğiz arkadaşlar. Bir daha alıyorum. O yarım süre yani o 8'lik süre ne kadarsa onun kadar iki perdede gidip gelip hemen ardından da la kullanacağım. Si, la. Bayıltma yaparak. Yani do, si, la, si, la şeklinde gelecek arkadaşlar. Şimdi Burayı da bir baştan toparlayalım. Re, do, si, do, si, do, si, si, la, do, si, la, si, la. Burası röprizli ama toparlayacağız. Röprizi alacağız. Şimdi kararlara geliyoruz. Si, la, sol 2.32 1.16'lık. Burayı bir mızrapta yapacağız. Yani bu sefer si bemol kullanarak alttan yukarı mızrabı vuruyoruz arkadaşlar. Si diyoruz. Bakın orada yukarı bir mızrap işareti var. Hemen ardından bir bağ atmış. Si diyoruz. La'ya çarpıyoruz. Solü de çekiyoruz. Bakın. Tek bir mızrapta sağ elime dikkat edin. Tek bir mızrapta si, la, sol, la, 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 la. Hemen ardından da kararlar. Bunu iki kez yapıyorum. Şeklinde geliyor. Evet, saz bölümünü buraya kadar tamamlamış oluyoruz. Şimdi ben şan bölümünü de alacağım arkadaşlar. Sonra toparlamış olacağız. İkinci parmakla 7. perde sole geliyoruz. Önce bir okuyalım, pardon. Sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi. Önce burayı almış olalım. Şimdi sol için 2. La için 10. perde için serçe parmak. Fa diyez 3 için de birinci parmak kullanacağız. Sol, la, fa, sol, la, fa. Bakın 2, 4, 1. Hemen ardından 2, 1 yani sol, fa. Sol, la, fa, sol, fa. Üst alt üst alt mızraplarla. Sonra arkadaşlar çarpmalı gideceğiz. Sol vuracağız, la'yı çarpacağız. Hemen ardından fa vuracağız, alttan solü çarpacağız. Bakın. İki mızrapta sol vur, la'yı çarp. Fa alttan vur, solü çarp. Sol, la, fa, sol, mi. Mi de mızrapla. Sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol. Bir daha alıyorum. Sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi. Diyorum, hemen ardından sol aşağı vurdum. Fa, sol, mi kalıbını getireceğim. Yine burada fa diyez 3 kullanıyorum. Yine aşağı fa, sol çarptım mi. Yani sol, fa, sol. Arada sol çarpma mi geliyor. Fa, mi, mi. Sonra da fa, mi, mi natürele çevirerek alıyorum. Sol, fa, sol, mi, fa, mi, mi. Evet, röprizli. Sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, fa, mi, mi. Sol, fa, sol, mi, fa, mi, mi. Şimdi oldu. Evet, aşağılar arkadaşlar hemen hemen aynı. Bakın şimdi. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, do. Devam ediyorum.
Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, do, do, re, si. Burada birkaç kalıp değişiyor. Onu da anlatalım. Do, re, do, re, si. 16'lık 4 tane, bir tane 8'lik var. Do vuruyorsunuz arkadaşlar. Üst tel re'ye çarpıyorsunuz. Bu sefer alttan do vurup yine re'ye çarpıyorsunuz. Do, re, do, re. Re'ler çarpmalı. Do, re, do, re, si, re, do, si. Bir daha do, re, do, re, si, si, la, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, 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 si, la, sol, la, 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 la. Çok bir zorluğu yok. Şan bölümünü aldık sol la fa'dan. Şan altı dediğimiz bu bölümde saz bölümünün hemen hemen aynısı. Şimdi en baştan gelelim bakalım. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, do. Röpriz başa. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do. İkinci dolap re, mi, re, re, do, re, do, do, si. Dikkat, re, do, si, do, si, do, si, si, la, do, si, la. Şimdi si, la. Bir daha re, do, si, do, si, do, si, si, la, do, si, la, si, la. Şimdi si, la, sol, la, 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 si, la, sol, la, la, la. Şan bölümü. Sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, fa, mi, mi. Röpriz. Sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, fa, mi, mi. Devam. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do. Devam. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, si, re, do, si, do, re, do, re, si, si, la, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, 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 si, la, sol, la, la, la. Şuraya röpriz. Mi, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, do, do, re, si, re, do, si, do, do, re, si, si, la, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, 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 si, la, sol, Evet, türkünün özü hepsi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi son okuduğum hemen hemen 2,5 porte yukarıdaki gibi gelmiyor. Yani saz bölümünün hemen hemen aynısı ama röprizler, dolap farkları yok, değişiyor. Onlara dikkat edelim notaları edindiğimizde. Evet, Garip Bülbülümüzü, Neşet babamızı, Neşet Ertaş'ımızı, Neşet ustamızı saygı, sevgi, rahmetle tekrardan anıyor, yad ediyoruz arkadaşlar. Yeni eserlerde görüşmek dileğiyle başarılar dileriz.